Yapmış olduğu katkılardan aslında e, bahsetmek istedik. E, kendisi e, Kütahya'da e, Altın Çini Fabrikası'nın hala Çini ve tasarım bölümünün e, sorumlusu olarak görev yapmakta ve devlet sanatçısı unvanı almış bir sanatçımız. Kendisinin yurt içinde ve yurt dışında birçok e, e, çalışması, eseri bulunmakta. Bunlardan bazı örnekler e, göstereceğim, göstermek istiyorum. E, işte, özellikle Körfez ülkelerinde birçok eseri bulunmakta ve mimari İstanbul'daki birçok otel ve binaların dış cephe ve iç cephe süslemelerinde yer alan eserleri bulunmakta. Aynı zamanda Kütahya şehrinde Saat Kulesi, Valilik Konağı, işte Kütahya'nın giriş kapısı gibi birçok esere imza atmış. Çini tasarımlarını hatta